Evet kıymetli dostlar, bugün on altı Haziran e, aralığımıza geldik. Şu anda gördüğünüz gibi hem polen geliyor kestaneden, e, gayet güzel polen topluyorlar, hem de bazı arılar kendini bırakıyor uçuş tahtasına. E, bal da geldiğini düşünüyorum. Henüz e, kovanları açmadım. Ancak yoğun bir e, polen getirimi var ve arılar da gayet güzel çalışıyorlar. Şu anda hava dumanlı, sisli, tam da arının isteyeceği şekilde. E, kovanlarda da yoğun bir e, kestane kokusu var. E, İnşallah güzel bir akım gerçekleşir. Şu birkaç günde e, arılarımız bu şekilde sezonu kapatmış olur Allah'ın izniyle. Bu minvalde sizlerin de e, Kurban Bayramınızı e, tebrik ederim. Hayırlara vesile olsun. Tüm arıcı dünyası, İslam alemi için hayırlı bereketli olsun inşallah. Bir diğer videolarımda görüşmek üzere.